Esselamu Aleyküm. Hadis tahlili derslerimizin 28.sini yapacağız inşallah. El hadisül hadi aşar. Hadi aşar 11 demek. 11. Hadis. Fi erkanis salah. Rükün köşe, direk, esas demek. Salah, salat, namaz demek. Tabi bunu biliyoruz. Erkanus salah, namazın esasları, namazın direkleri manasına geliyor. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anh, Ebu Hureyre'den radıyallahu anh, enne nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Burada enne olduğu için en nebiyye şeklinde oluyor. En olmasaydı, bu en nasb edatı olmasaydı nebiyyü olacaktı. Hazreti Peygamber'in şöyle dediği rivayet ediliyor şeklinde geliyor. Enneden dolayı bu da nebiyye oluyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Kale dedi. İzâ kumte. İzâ olduğu zaman kumte kalktın. İle salati namaza kalktığın zaman. Fe esbigil vuzu'a. Esbig tam yapmak, güzel yapmak. El vuzu, vuzu abdest, abdesti tam ve güzel bir şekilde yap. Sümme sonra istekbil, istekbilil kıblete. Bu emir haddi zatından burası cezim, istekbil dön, yönel, el kıblete kıbleye dön, kıbleye yönel. Fe kebbir, kebbere yükebbiru, tekbir almak, yani Allah-u Teala'nın büyük, en büyük olduğunu söylemek, yani Allahu Ekber demek. Sümme sonra ikra, oku, ma teyessere ma'ake minel Kur'an. Kur'an'dan seninle birlikte olan, yani senin ezberinde olan şeyden ma teyessere, teyessere kolay gelmek, kolay olmak demek. Sana kolay olanı oku. Yani Kur'an'dan bir ezberinde olan ve kolay olarak okuyabileceğin sureleri, ayetlerden ne varsa onlardan oku. Sümme sonra irka, rükû var. Hatta tatmainne rakian, rükû halinde sakinleşinceye kadar. Bu itmeenne yetmeinnu sakinleşmek, mutmain olmak, huzura kavuşmak demek. Burada sakinleşinceye kadar, yani rükûda sakin hale geleceğiz. Hareketimiz duracak. Sümme irfa, sonra kalk, yüksel. Hatta ta'tedile kaiman, ta'tedile, i'tedele, ya'tedilu, düz olmak, dik olmak, Düz hale, dik hale gelinceye kadar, kaimen ayakta dikilir vaziyette düz hale gelinceye kadar kendini yükselt, yüksel. Sümme uscud, sonra secde et, hatta tatmainne saciden. Bu aynen buradaki gibi tatmainne, yani sakinleşinceye kadar. Secde halinde sakinleşinceye kadar, duruluncaya kadar, bizim Karadeniz tabiriyle duruluk buluncaya kadar, yani hareketlerin duruncaya kadar secdeye de dur. Yani hemen secdeye varıp hemen kalkmak veya rükûa varıp hemen kalkmak değil. Orada şöyle vücudumuz sakinleşinceye kadar durmamız gerekiyor. Allah Resulü bize böyle emrediyor. Sümme irfa, sonra kalk, hatta tatmainne calisen. Celese oturmak, calis oturur vaziyette, calisen oturur durumda sakinleşinceye kadar. Yani iki secde arasında oturduğumuz zaman da şöyle vücudumuz, azalarımız bir sakinleşecek. Buraya kadar bu şekilde. Sümme uscud, sonra secde et, hatta tatmainne saciden. Hatta ta ki tatmainne saciden, secde halinde sakinleşinceye, duruluncaya kadar secdede dur. Sümme, sonra if'al, yap, zalike, şunu, şu anlatılanı, fi salatike, namazında, külliha, namazının tamamında bu söylenenleri şu şekilde yap. Şimdi burada ben kısaca bir harekelendirme yapmak istiyorum. Şimdi iza olacak bu. İza. Bu biliyoruz. O şu olduğu zaman kumte ile salati fe esbil. Bu burada bir cezim var, esre var. Esbil aslında burası şeyin üzerindeki, gayn harfinin üzerindeki hareke cezim geçişten dolayı esre almış. Burada bir cezim olacak. Esbeğil vuzu'a. Sümme sonra, sümme tabii ki sonra manasına gelen kelime bu. Burada her ne kadar hemze elifin üzerinde gösterilmişse de bu istekbil, istakbil olacak. Çünkü istakbele yestakbilu, bu kelimenin emri istakbil. Ondan sonra burası el kıblete tabii ki fekebbir, sümme aynen diğerinde olduğu gibi sümme hep böyle olacak. Ekra, bu da yine ekra olacak. Oku. Ekra. Ma teyessere me'ake minel Kur'ani. Bunları biliyoruz artık. Minel Kur'ani. Şurada cesim olacak. Sümme aynı şekilde sümme İrka yine raka'a yerke'u irka irka rükû et hatta tabii ki başka türlü olamaz. Tetme inne raki'an sümme sonra irfe rafa'a yerfe'u irfe. Hatta yani bunları da şöyle gerek bu irfe gerek bu irka bunlar da olsun. Bunlar neydi? Emir. Üçüncü üçlü basit yani sülasi mücerret fiil emirleri. Bunların orta harfi ötre olursa bu emir elifinin harekesi ötre oluyordu. Orta harfinin harekesi ötre olursa emir elifinin harekesi ötre oluyordu. Değilse yani üstün veya esre ise orta harfin harekesi üstün veya esre ise emir elifinin harekesi esre oluyor. Onun için buralara esre harekesi koyduk. Ta'tedile kaimen kaimen ayakta durunca durur vaziyetteyken sümme sonra üscüd. Burası da üscüd olacak. Çünkü bu şeyin fiilin orta harfinin harekesi ötre. Dolayısıyla emir elifinin harekesi de ötre olacak. Hatta tatma inne saciden sümme sonra yine böyle irfe yine kalk hatta tatma inne calisen calis oturan calisen oturur vaziyette sümme sonra yine üscüd secde et hatta tatma inne saciden sümme if'al sonra yap. Dalike bu şekilde şöyle anlatıldığı gibi dalike işte şöyle yap. Fi hepsinde salatike külliha külliha hepsinde. Bütün namazların hepsinde böyle yap demek. Ahrecahu seb'atu 7 tane otorite bu şeyi çıkartmış hadisi. Felil lafzı Buhari, Buhari'nin lafzında ise sözlerinde ise Buhari'de gelen ise evvel İbn Mace ve Mace'de hatta tetmainne kaiman bir ayakta dikilirken ifadesi de yer alıyor. Bu bir hadis tekniği, bizi çok fazla bunlarla ilgilenmiyoruz. Meanil kelimat, mana çoğulu meani, meani manalar, anlamlar, el kelimati kelimelerin manaları, esbağel vuzu'a Abdesti tam ve güzel şekilde aldı, tamamladı, yaptı. Etimmehu, onu tamamladı ve ahsenehu ve onu güzel yaptı. Onu tamamladı ve güzel yaptı. Esbaha kelimesinin manası buymuş. El muzari, bunun muzari geniş zaman çekimi yusbihu, yusbihu, esbaha yusbihu. Zaten dördüncü kalıptan türetilmiş bir fiil sülasi mezid fiil olduğundan dolayı zaten böyle olması gerekiyor. Emri esbighi, tamamla ve güzel yap. İstakbelel kıblete. İstakbele yestakbilu. Bu kabele işte yönelmek, istakbele yönelmek istemek ve isteyerek yönelmek manalarına göre istakbelel kıblete, kıbleye yöneldi demek. Teveccehe ilel ka'beti. Teveccehe yine yönünü, yüzünü döndürdü, çevirdi. İlel ka'beti, Kabe'ye yüzünü Kabe'ye doğru çevirdi. Yüzünü Kabe'ye doğru çevirdi. Muzarisi yestakbilu, geniş zamanı çevirir, yönelir. Muzari emri mastarı da istikbal. Mastar emri ise istikbal, yönelme demek. Kebbere tekbir getirdi. Kale Allahu Ekber. Yani bu manası Allahu Ekber dedi. Muzarisi yükebbiru, tekbir getirir. Emri kebbir, tekbir getir demek. Mastarı ise tekbir zaten. Teyessere şey'u. Bir şey kolay oldu. Kâne sehlen. Sehil de kolay demek. Yesir de kolay demek. Sehil de kolay demek. Kâne sehlen kolay oldu. Yani teyessere kolay, kolay, kolay oldu manasına geliyor. İkra ma teyessere minel Kur'ani. Yani Kur'an'dan kolay olanı oku demek. Yani ikra ma kâne sehlen leke. Yani sana kolay olan şeyi, olan kısmı oku demek. Veya ma testati'u veya gücünün yettiğini, kıraatehu, o okumaya gücünün yettiği şeyi, kısmı oku demek. İtmaanne, sekene ve sebete ve vestakarra. Sekene, sakinle, itmaanne kelimesinin mutmain olma, sakinleşme, durulma kelimesinin manası sekene, sakinleşti ve sebete ve sabitleşti ve istakarra ve kararlaştı demek. Muzarisi yetmeinnu, sakinleşir. Mastarı itminan, sakinleşme. İsmi mastarının ismi ise tumainnine.
Tumaninetun. İ'tadele demek işte ayakta ve düz, dik olmak, düzgün olmak, istekame. Bu da zaten kameden istekame, dik olmak, düz olmak, dik bir şekilde durmak. Muzarisi geniş zamanı ya'tedulu, mastarı ise i'tidal. Ma'nel hadis, hadisin manası dehalel mescide raculun. Mescide bir adam girdi. Ve nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem calisun. Burası hal. Ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem oturuyordu. Yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mescidde otururken, böyle bir durumdayken bir adam mescide girdi. Ve salla rek'ateyni ve iki rekat namaz kıldı. Lem muhsinhuma. Lem muhsinhuma. Biz bu lem kelimesinin, lem şeyinin edatının bu şekilde kullanıldığını bilmiyoruz. Lem şeylerle kullanılıyor. Fiillerle kullanılıyor. Böyle isimlerle değil. Ve o zaman da sonu cezimli oluyor. Lem yuhsinhuma. Biz böyle biliyoruz aslında. Fakat bu işte Medine İslam Üniversitesi'nin şeylerinden, kitaplarından alınmış bir metin. Dolayısıyla burada bir şey vardır herhalde, bilmediğimiz bir kullanım şekli vardır diye düşünüyoruz. Yoksa bizim bildiklerimize uymuyor. Eğer bizim bildiklerimize uysaydı lem yuhsinhuma denilmesini beklerdik. O da ne demek? Ahsene yuhsinu, güzel yapmak. Lem yuhsinhuma, onları, o ikisini, yani o iki rekatı güzel yapmadı, güzel bir şekilde kılmadı manasına geliyor. Sümme sonra selleme alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem selam verdi. Ferradde aleyhi, Hazreti Peygamber de onun selamını aldı. Bu radde ala, işte Türkçe'de reddetmek manasına gelen bu kelime Arapçada iade etmek, almak, aynı zamanda reddetmek manasına geliyor. Selamın reddedilmesi, selamın alınması demek. Aynı şekilde veya daha güzel bir şekilde cevap verilmesi. Yani selamun aleyküm denilince aleyküm selam denilmesi selamın reddi, yani alınması manasına geliyor. Dolayısıyla Hazreti Peygamber onun selamını alıyor. Sümme kâle lehu, sonra ona dedi. İrce, dön. Fesalli ve namaz kıl. Bu salla kelimesinin emir hali salli, namaz kıl. Şöyle harekelendirelim. İr, Yanlış oldu. Bu irce. Raca'a yerciu geri dönmek veya geri döndürmek. Burada emir hali irce geri dön. Fesalli. Fe çünkü gerçekten de inneke sen inneke lem tusalli. Çünkü sen namaz kılmadın. Allah Resulü böyle diyor. Dön, namaz kıl. Çünkü sen namaz kılmadın. Raddede zalike selase merrat. Raddede tekrarlandı. Zalike şunu tekrarladı. Selase üç merrat üç kere tekrarladı. Yani dolayısıyla bu kişi tekrar namaz kılıyor, tekrar geliyor. Resulullah Efendimiz tekrar diyor ki dön namaz kıl çünkü sen namaz kılmadın. Üç kere devam ediyor. Ve kâne raculu yu'idu salate akabe küllün minha. Ve bu kişi de yu'idu, eade yu'idu iade etmek, iade ediyordu. Yani tekrarlıyordu. Salate namazı akabe sonrasında küllin minha. Bunun her birinden sonra akabe arkasından namazı iade ediyordu, tekrar kılıyordu. Fekâle raculu ve adam dedi. Ya Resulallahi, bu da hitap olduğu için ya Resulallahi oluyor. Ey Allah'ın Resulü, vellezî be'aseke bil hakkı nebiyyen. Bu ve yemin vavı. Vellezî, o zata andolsun, yemin olsun ki be'aseke seni gönderdi. Bil hakkı, hak ile, gerçek ile nebiyen peygamber olarak gönderdi. Seni peygamber olarak hak ile, gerçekle gönderen Allah-u Teala'ya yemin olsun ki, andolsun ki ma uhsinu gayre hâzâ fe allimni. Ma uhsinu, ben daha güzel yapamıyorum. Gayre hâzâ, bundan başka, fe allimni. O halde bana öğret. Ahsinu gayre hâzâ, bundan başka, fe o halde şöyle yapalım.
Şurada olacak. Alleme yuallimi öğretmek, allimni bana öğret. O zaman zat diyor ki ey Allah'ın Resulü, seni hak ile peygamber olarak gönderen Allah-u Teala'ya andolsun ki ma uhsinu, ben daha güzel yapamıyorum. Gayrı hada, bundan daha güzel yapamıyorum. O halde fe allimni, bana öğret. Fe kâle lehun nebiyyü, ve bunun üzerine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi. Ma ma'naha, manası şu olan şeyi söyledi. Burada ma yani hadisin şeyi burada, metni burada. Burada ise mana itibariyle söylediğini Hazreti Peygamber'in mana itibariyle söylediğinin değişik kelimelerle ifade edilmesi var. Onun için bu şekilde söylenmiş. Ma ma'naha, ma'nahu, manası şu olan şeyi söyledi. İnneke, gerçekten de sen iza eratte, irade ettiğin zaman, istediğin zaman, es-salate, namazı istediğin zaman, yani namaz kılmayı istediğin zaman, fe ahsin, ve güzelleştir, el vuzu'a, abdesti güzelleştir, abdesti güzellikle al, güzel bir şekilde al. Thümme, sonra tevecceh ilel kıbleti, sonra kıbleye tevecceh yönel, teveccehe yeteveccehu tevecceh yönel, ilel kıbleti, kıbleye yönel, fekebbir ve tekbir al, eyyü yani tekbiretel ihram, bu ihram tekbiri, biz bu tekbire iftitah tekbiri, başlangıç tekbiri diyoruz. Demek ki Arapçada böyle ihram tekbiri şeklinde de bir ifade var. Türkçe'de ben buna ilk defa rastlıyorum böyle ihram tekbiri diye, demek ki bilmediğimiz çok şey var. Tekbir al, sümme sonra ikra, oku, ma teyessere leke, sana kolay geleni, minel Kur'ani, Kur'an'dan sana kolay geleni oku. Ba'del Fatihati, Fatiha'dan sonra, Fatiha'dan sonra sana Kur'an'dan kolay gelen ne oku. Kema ca'e fi ba'dir rivayat, bu bazı rivayetlerde geldiği gibi, bazı rivayetlerde böyle Fatiha'dan sonra oku şeklinde geliyor. Tabi bu şeyleri, rivayetleri bir bütün olarak almak lazım. Bizim de bildiğimiz böyledir. Namazda mutlaka Fatiha okunması lazım. Fatiha'dan sonra ise Zamm-ı Sure ismi verilen Kur'an-ı Kerim'den başka ayetlerin veya surelerin okunması gerekiyor kıldığımız namaza bağlı olarak.
Sümme irka, sonra rükûa git, rükû et. Mutmainnen, sakinleşinceye kadar sakin bir şekilde. Sümme irfe minel rükû, sonra rükûdan kalk. Mu'tedilen dik bir şekilde oluncaya kadar mutmainnen, yani ayakta dik ve sakin hale gelinceye kadar rükûdan kalk. Sümme sümmescud, sonra secde et. Mutmainnen, sakin bir şekilde sakinleşinceye kadar. Sümme if'al zâlike fi külli rek'atin min salatike külleha. Sonra bütün namazlarında, namazın tamamında, bütün rekatlarda böyle yap şeklinde emrediyor, öğretiyor. Ma yüstefadu minel hadisi min ahkamin. Hükümlerden, hüküm çoğulu ahkam, hükümlerden bu hadisten faydalanılan şey. Yani hükümler bakımından bu hadisten ne fayda elde edildi? Fil hadisi, hadiste şartan, iki şart var. Lisihhatis salati, namazın sıhhati için, sağlığı için geçerli olması için iki şart var. Bunlar huma, bu ikisi el vuzu, yani abdest almak, abdestli olmak ve istikbalil kıbleti ve kıbleye yönelmek. Yani tabi bu iki şart, bu burada geçen iki şart namazın sıhhati, sağlığı için. Diğer şartlar da var bildiğimiz gibi. Bunlar nedir? İşte hadesten taharet, necasetten taharet, setr avret, istikbali kıble, vakit, niyet. Bunlar namazın dışında olan şeyler. Önce bunların olması lazım. Ondan sonra diğer şeyler içindekiler altı tane de içinde var. İftitah tekbiri, kıyam, kıraat, rükû, sucud ve kade-i ahire olmak üzere altı tane de içinde var. Bu iki şartın burada ifade edilmesinin sebebi namaza başlamadan önce bunların yapılmasının lazım olduğunun bu hadiste geçmiş olması. Yoksa diğerleri yok demek değil. Fihi ve bunun içinde var cümletun min erkanis salati lleti la teskutu amden ve la sehven. Ve burada ve bunun içinde bir namazın rükünlerinden, esaslarından olan bir cümle var ki bunlar la teskutu düşmez amden ve la sehven. Yani bunlar isteyerek de olsa, sehven de yani unutarak da olsa bunların yapılması mutlaka şarttır. Bunlar yapılmadan olmaz. Ve hiye bunlar en niye, yani niyet ve tekbireti ve tekbiretül ihram ve bizim iftitah tekbiri dediğimiz ihram tekbiri ve rükû ve rükû ve ref'u minhu ve rükûdan kalkmak, rükûdan dikilmek ve sucud, secde etmek ve itidal ve dik durmak, rükûdan sonra kalktıktan sonra dik durmak ve tuma'ninetu ve azaların sakinleşmesi demek. Vücubul tumaniyetu fir ref'i minel rükû, rükûdan kalkışta azaların, organların, vücutların sakinleşmesinin vacip olması, vel culusu beynel secdeteyn ve secdeler arasında da, iki secde arasında da yine vücudun sakinleşmesinin vacip olmasıdır. Diğeri vücubu ta'limis salati ve tuallimuha, namazı öğretmenin ve öğrenmenin vacip olmasıdır. Talim, öğretmek, teallumuha, o da öğrenilmesi, öğretilmesi ve öğrenilmesinin vacip olması. Meşruiyeti itmamel vudu'u ve isbâğuhu ve abdestin tamamlanmasının ve güzel bir şekilde yapılmasının meşru olması hakkındadır. Bu hadisten elde edilen faydalar bunlar. Esselamu Aleyküm.